Baba, okula gelmen gerek. Müdür seni istiyor. Neden istiyor? Baba ben kopya çektim. Hmm, kopya çektin. Bakalım ne kadar iyi oyuncusun. Ne alaka baba bununla oyunculuk? Şimdi ben sana müdür yanında kızacağım biraz. Sen de üzülmüş gibi yapacaksın. Sonra ben sana çıkışta hamburger ısmarlayacağım. Ama bir şartla. Bir daha kopya çeksen de yakalanmayacaksın. Profesyonel bir şekilde yapacaksın bu işi. Ya çekmeyeceksin ya da profesyonel bir şekilde yakalanmayacaksın. Anlaştık mı? Tamam baba. Görüşürüz. Mustafa Bey, sizden çağırdığımı biliyorsunuz herhalde. Biliyorum, biliyorum. Oğlum anlattı. Bir daha görmeyeceğim dedim. Ceza vereceğim eve gidince. Bir daha görmeyeceğim, tamam mı? Şu an utançtan yerin dibine girdim sizin karşınızda müdür bey. Gerçekten. Tamam baba. Tamam baba. Bir daha olmaz. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum sana. Oğlunuz da dersini aldığına göre çıkabilirsiniz Mustafa Bey. Bravo lan. Bravo. Az da olsa benden bir şeyler kapmışsın. Dediğim gibi. Ya profesyonelce yapacaksın ya hiç yapmayacaksın. Anladın mı? Tamam baba. Ben de iş. Oğlum kaç sevgilin oldu? Vallahi altı yedi tane oldu şimdiye kadar. En uzun ilişki ne kadar sürdü? İki ay. Şu anki ilişkin ne kadar sürüyor? O da bir ay oldu. İş ciddileşince bana söyle. Tamam mı? Ben de sana ara sürekli soracağım sana. Biriyle ciddi düşünüyorsan bana söyle. İstemeye gidelim. Annen gelmese de ben geliyorum. Oğlum biliyorsun ki birçok evlat annesine her şeyi söyler. Bazısından gizler. Bazısının bilmesini istemediği şeyler olur. Böyle bir şey istemiyorum. Bana söyleyeceksin. Gerekirse annem bilmeyecek. Anlaştık mı? Anlaştık baba. Bugün dışarı çıkabilir miyim? Kız arkadaşımla buluşacağım. Tamam. Buluşabilirsin. Bana niye soruyorsun bunu? İzin vermeyeceğimi mi düşündün? Hayır baba. Arabayı almayı düşünüyorum. Senin arabanı. Şimdilik normal git. Taksiyle git. on sekiz yaşına bastın sanırım sen geçenlerde. Sana araba alacağım. Ehliyeti al. Senin olacak. on sekiz yaş hediyesi olarak sana araba aldım. Nasıl bir araba aldın baba? B M W düşünüyorum. B M W aldım. Ehliyetini al, kullanırsın istediğin zaman.